Aslında gel burada çekeyim mi? Bak bir sürü insanın şeyi var.
O ne ya?
Bak.
Aslıncığım video açacak mısın?
Bilmem.
Şey de merhabalar. Burası Burak Karaoğlu YouTube kanalı. Aç bakalım.
Merhabalar. Burası Burak Karaoğlu YouTube kanalı. Şu an Af Afrodisias tarihi mekandayız.
Neredeyiz? Süper. Videoyu beğensinler mi?
Video beğenin, ab ab abone olun. Tek diyeceğim budur.
Süpersin.
Ara Güler'in tüm dünyaya tanıttığı, sevgili Kenan Erim'in ortaya çıkardığı muhteşem kent Afrodisias'tayız. Videoyu beğenir ve yorumlarda belirtirseniz bu kenti Ara Güler'in keşfetme hikayesini de sizlere video olarak daha sonra anlatacağım.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and Fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you.
Aşçı. Değişik. Aslıcığım bakış açın ne bunlara?
Kente girdiğimizde eski köy meydanında bizleri karşılayan şey maske ve girland frizi oluyor. Birazdan göreceğimiz Kuzey Agora'nın etrafındaki iyon sütunlarındaki frizleri süslüyordu bunlar. Şimdi antik kente girdiğimiz andan itibaren buranın düzenli, tertipli bir planı olduğunu anlıyorsunuz. Bizlere ayrılmış yürüyüş yolları gayet açık ve temiz durumda. Bu yolları takip edersek karşımıza ilk olarak Tetropilon denilen anıtsal bir kapı çıkıyor. Milattan sonra ikinci yüzyıl civarında inşa edilen bu kapı kentin simgelerinden biri haline gelmiş. Birazdan içeri gireceğimiz ana caddeyi kentin içine bağlayan bir kapı olarak işlevi de oldukça önemliydi. Alınlığında zafer tanrıçası Nike, genç bir avcı, bebek yüzlü Eros, bir köpek ve akantus yaprakları içinde bir geyik görülüyor. Sütun başlıkları Korint biçiminde olan bu kapı görür görmez kentin devamında gelecek muhteşem şeylere sizleri hazırlıyor diyebilirim.
Afrodizyas'ın güzeli. Afrodizyas'ın güzeli.
Nuri Bey. Şöyle bir gel. Aslı geç babaya.
bin dokuz yüz altmış bir yılından vefat ettiği güne kadar Kenan Erim ve ekibi Afrodisias'ın gizemini ortaya çıkarmaya çalıştı. Kenan Erim hocamıza bu kenti bizlere kazandırdığı için teşekkür edelim ve anısına saygı duyalım. Eğer Tetropilon'da fotoğrafları çektirip içeriye girdiyseniz sizleri uzaktan bir sürü ne olduğu belli olmayan ama dimdik ayakta duran sütunlar karşılıyor. Yani milattan sonra beşinci yüzyılda gördüğünüz gibi apsisli kısmı ile birlikte bu tapınak bir kiliseye dönüştürülüyor.
on üç on dört yaşlarında bir çocukken Aydın'daki evimde oturduğum sıralarda bir sohbet duymuştum. Etrafımdaki insanlar dünyanın ilk stadyumu Aydın'da derlerken ben de anlam verememiş, o dönemde Aydın şehir merkezinde bulunan Adnan Menderes Stadyumu sanmıştım. Ne kadar sapmışım değil mi? Tabi yıllar sonra hem bu şehir efsanesinin gerçek olmadığını hem de o bahsedilen stadyumun Aydın şehir merkezinde değil de Karacasu'da Afrodisias'ta olduğunu öğreniyorum. Birkaç sene önce ilk gördüğüm zaman oldukça etkilenmiştim. Çünkü sanırım hayatımda ilk kez bir antik yapının ucunu bucağını göremiyordum.
Burası neden böyle dik?
Burası dik değildir normalde. Toprak öyle doldurmuş. Yani burayı kazsak şu en dibe kadar iner, aşağıya kadar komple.
Uzunluğu iki yüz altmış iki metre, genişliği ise elli dokuz metre olan bu stadyon, yarışlar, gladyatör dövüşleri ve halkın toplanma gereği duyduğu anlarda ev sahipliği yapmıştı. Ya sanki Beşiktaş sahilindeki muhteşem konumuyla Vodafone Arena gibi devasaymış o zamanlar. otuz bin kişilik kapasitesi günümüz stadyumlarını bile kıskandırır. Stadyumun kentin dışında oluşu dikkatinizi çekmiştir. Stadyumda müsabaka izlemeye gelen Afrodisias'ta olmayanlar kentin içine nüfuz edip kentin düzenini bozmasın diye stadyum kentin dışına konumlandırılmış. Meclis binası veya diğer adıyla Bouleuterion, milattan sonra ikinci yüzyılda mermer kaplamalı, üstü kapalı küçük bir tiyatro biçiminde inşa edilmiş. Bu bina meclisin değerli bir siyasi kurum mertebesine çıktığını işaret ediyor.
Meclisin idaresi masraflarını karşılayan ailenin elindeydi tabii ki ve bu ailenin bireyleri binanın içinde ve dışında sergilenen gösterişli heykellerle onurlandırılırlardı. Bu dönem heykel üretimin en yoğun olduğu ve portre heykellerinin aktif siyasi semboller olarak en yoğun şekilde kullanıldığı dönemdi. Meclis binası önemli kamu komplekslerinde görülen dinamik heykel yaşantısının ise en iyi örneklerinden biriydi dostlar.
Ne oldu? Konuşkan.
Ne arıyormuş ya?
Sıra geldi Hadrian Hamamı'na. Antik hamamlardan daha önce de sizlere Instagram'daki kahverengi tabela hesabımda defalarca bahsetmiştim. Bu dönem hamamları giriş bölgesinden itibaren en sıcak odaya girene kadar birden farklı odalardan oluşuyordu. Çünkü amaç bir anda soğuk sıcak geçişi yapmamak, bu geçişi kademeli yapmak ve halkın sağlığını korumaktı. Hadrian Hamamı on iki farklı odadan, ön avlu ve çeşme kısmından oluşuyordu. Milattan sonra ikinci yüzyılda yapılmıştı burası. Afrodisias halkının belki de en çok ziyaret ettiği yer olduğu için kentteki önemi çok büyüktü. Kentin her yerinde gördüğümüz muhteşem taş işçiliği burada da gözümüze çarpıyor. Hamamın içerisindeki tuğlaları görüyorsunuz. Bu tuğlalar sıcağın her yere yayılması için kullanılan o dönemlerdeki devrimci bir inşaat malzemesiydi. Afrodisias Agorası'nın ortasında yüz yetmiş metre uzunluğunda bir havuz vardı. Hükümdarlar o zamanlarda enflasyonla mücadele etmeye çalışmışlar. Diocletianus'un milattan sonra üç yüz bir yılında yayınladığı tavan fiyat fermanını görüyorsunuz.
Hangisi pahalı Asrın? En pahalı hangisi?
Ee, Lucania dansa sosisi.
Şarap pahalıymış şu an. Hangisi bakayım?
Şu.
iki yüz elli. O sülün bak, o sülün. Sülün gördün mü? Sülün.
Ha.
Bak Japonlar gelmiş.
Ya tiyatroların kullanım alanlarını az çok biliyoruz tabi. Kamusal toplanmalar, seçimler, tiyatro oyunları ve belki de gladyatör savaşları. Fakat Afrodisias'ın bu işler için ayrılan bir de stadyon olduğuna göre bu tiyatroda farklı şeyler de yapılabiliyordu diye düşünüyorum. üç katlı skene kısmı ve yedi kişilik oturma kapasitesi onu döneminin en etkileyici yapılarından biri yapıyor. Doğal yamaca yerleştirilen tiyatronun kazı işlemlerine de Erim ve ekibi oldukça zorlanmış. Eski Geyre köyü tiyatronun oturma yerlerinin üzerindeymiş ve arazinin engebesi kazıların başlamasını yıllarca bekletmiş dostlar. Skene kısmındaki, yani sahne kısmındaki bu yazılarda da bu tiyatroyu yaptıran ve skeneyi ayağa kaldıran Gaius Julius Zailos'un ismine atıfta bulunduğu söyleniyor. Evet, karşınızda Sebasteion İmparatorlar Tapınağı. Milattan sonra yirmi ila altmış yılları arasında erken Roma İmparatorları için inşa edilmiş bir tapınak ve her iki yanında da üçer katlı ve sütunlu birer yapı bulunduran doksan metre uzunluğunda bir yerde burası. Üzerinde toplam iki yüz tane kabartma olduğu tahmin edilen Sebasteion'un kabartmalarının seksen tanesi de burada yerinde bulunmuştu. Afrodisias'ın köy meydanında gezmenizi önereceğim harika bir müzesi var buranın. Ama baştan söylüyorum, kenti gezdikten sonra buraya girin. Önce buraya girip sonra Afrodisias'a gitmeyin dostlar. Muhteşem paye başlıkları, Afrodit alınlığı, Sebasteion kabartmaları, Afrodit'in mavi atı, arka kapısındaki lahitler. Sadece müzesi bile uğruna kilometreler yapmaya değer. İzleyenlere çok teşekkür ediyorum dostlar.
Başladı.
Biz şimdi Af Afrodisias antik kentini gezdik. İzlemeyi unutmayın.
İzlediler zaten. <laughs> Beğenmeyi.
Beğenmeyi.
Beğenmeyi unutmayın.
Ha, şimdi bir daha başla. Be, tamam oradan başla. Beğenmeyi unutmayından başla.
Beğenmeyi unutmayın. Ab- ab- abone olmayı ve yorum yapmayı asla unutmayın.
Yürü be. Yürü be. Asrın da beğensinler.
Az.
Sen Asrın.